Herkese selam arkadaşlar. Bugün size bedavaya nasıl leş kasarsınız onu göstereceğim. Öncelikle uçakta uçağın sonuna kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, uçağın sonunu böyle bekledik gördüğünüz gibi. Mesela gördüğünüz gibi bir tane adam geliyor. Şöyle siz hemen ondan şöyle dümdüz aşağı inin. Şuraya abi işaret atın, adam oraya inecek. Tamam mı? Bu her haritada geçer. Hemen buraya gelin abi. İlla yakınlarında ev olur zaten. Hem KD de kasma. Al abi şunu. Al. Al. Nerede o adam? Tabi. Ha bak. Gördün mü? Bu AKM'nin spreyi de lazım ya. Gördüğünüz gibi abi. Ben bir keresinde 4 leş falan almıştım bedava. Gördüğünüz gibi abi bedava leş. Hem KD kasarsınız hem rank kasmak için de iyi bir yöntem. Bot geliyor galiba bir tane. Bot değil galiba. Bot mu? Evde. Gerçek adammış. Ses vermedi, yapacak bir şey yok. Abicim AKM'ye 6x mi takılır, manyak mısın sen?
Lan oğlum niye düşsene ha? Hem KD hem dediğim gibi rank da kasabilirsiniz. Bu Medine bu diğer arkadaşın, öldürdüğümüz kişinin arkadaşı olabilir. Çünkü büyük ihtimalle olabilir belki de. Böyle bir maçı sürdürelim. Bakalım artık kaç alacağız maçın sonunda. Bu hem rank kasanlar için çekiyorum bu videoyu. Böyle maç sonuna kadar gitmeye çalışacağız. Bakalım gittiği yere kadar. Şöyle çekelim yine çekik. Şöyle alana doğru gidelim yavaştan. Bazı dostlarımız vardı arkadaşlar. Ama sattılar. Yapacak bir şey yok. O yüzden çevrenizdeki arkadaşlarınıza çok dikkat edin. Sırtınızı iyi dostlara yaslayın. Bazen eski dostlarım aklıma geliyor ama sırtım aklıma gelince vazgeçiyorum yani hani. Anladınız siz. <clears throat> Arkadaşlar kanalımı izliyorsunuz ama kanala abone olmuyorsunuz. Bunu görüyorum. 400 görüntülenme var kanalda, abone 9. Hani ben de anlamıyorum. 200-300 abone olması lazım ya. Niye? Bu arada bir yakınımın hesabı da var. Mertcan Kömürcü. Onu da takip edebilirsiniz. Güzel videolar çekiyor. Kardeş normalde ceza bırakayım. Bazı arkadaşlarım küçümsüyor, hani dalga geçiyorlar açıkçası. Ama zamanında keşke yapmasaydık diyecekleri zamanlar olacak. Selam olsun.
Haddinizi bilin kardeş. Gördüğünüz gibi rush yapmıyoruz. Yani rank kasacaksınız. Biz olduğum için böyle imkan yok mu hiç? Tabii ben şuna dalarım. Ama 4 kişiler. Hiç tehlikeye atmayacağım. Şimdi şu bot ses yapacak. Ölürsek ölürüz ya. Video bitsin gerekirse. Bot kardeş burada mı? 1, 2, 3, 4. Oğlum 4 tane yedim, 4. Şöyle şunu yakınlaştıralım. Bu bottan. Kaçamıyorum. Şuradan şu adamı vurmaya çalışacağım. Bak şimdi sen o arabaya bineceksin. Neyse. Şöyle bakalım şu taraflara da. Şu ayarımızı geri çekelim. Tövbe. Nerede bu adamlar ya? Neyse, video için rush atmayacağım. Şöyle devam edeceğim. Arkadaşlar PUBG'de kulaklık önerisi videosu da çekim mi ister misiniz? Yorumlarda belirtin.
Nereden çıkıyorsunuz? Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.